4 Mevsim Tarot'tan merhabalar. Evet, ilişki açılımlarımızda geldik oğlaklara ve tabii ki yükselen oğlaklar. Bakalım onların aşk hayatı bu hafta nasıl ilerleyecek? Hemen şöyle onlar için kartları seçelim. Niye böyle sevgi konusunda biraz sevgi kırıntıları veriyoruz biz? Eyvah eyvah eyvah. Biraz oğlaklar için iyi gelmedi kartlar. Evet, şöyle devam edelim. Şimdi karşımızdaki insana karşı hiç adil davranmıyoruz, onu söyleyeyim öncelikle. Evet, diyoruz ki o nasıl olsa benim elimin altında, nasıl olsa o beni seviyor, o değer veriyor, o çabalıyor. Benim bir şey yapmama gerek yok ki dediğimiz bir dönemdesiniz. Biraz belki de şunun da etkisi olabilir. Geçmişte çabaladığınız, mücadele ettiğiniz, emek harcadığınız karşılığı görünmedi. Artık siz de aynı modda devam ediyorsunuz ama bunu yapmayın. Kendimize de yormuş oluyoruz aslında. Evet, biraz daha bu hafta ayrılıkların olabileceği, biraz hayal kırıklığı yaşayabileceğimiz bir hafta gibi duruyor. Ama bu süreç bu kadar çok fazla sürecek mi derseniz hayır. Bu yavaş yavaş hayatımızda bir şeylerin düzelmesi için bir ay gibi bir süre ihtiyacımız var. Ondan sonraki süreçte artık daha böyle adil, daha barışçıl bir süreç olacak. Biraz hayal kırıklığı yaşıyoruz ama karşımızdaki insana da bedel ödetmek istediğimiz için. Yani ben bunları yaşadım, ben bunları çektim. Aynı şeyleri senin de yaşamanı istiyoruz diyoruz ama dediğim gibi bundan vazgeçme zamanı, bu sizi daha çok yoracaktır. Daha fazla artık hayal kırıklığı yaşama zamanı değil de artık önümüze bakabileceğimiz, ilişkimizi nasıl güçlendirebileceğimiz bir dönem olsun diyelim. Umarım güzel şeyler olur, daha da güzelleşir. Sabırla ilerlemeye devam edin. Bir ay gibi bir süre veriyorum sizlere, dediğim gibi daha güzel bir sürece başlayacaksınız. Hayatınızda ilişkilerinizin daha da güçlendiğini göreceksiniz. Sadece acele etmeyin, çok haksızlık etmiyoruz ve biraz da artık bu konuda kendimizi geri çekiyoruz ama onu dengeleyerek bunu yapmaya çalışacağız. Ondan sonrasında kazanan inanın siz olacaksınız. Yeni aşk bekleyenlere bu hafta yeni aşk yok ama evliliği olanlar ve sevgilisi olanlar için biraz daha adil hani olursak inanın bana dediğim gibi kazanan siz olmuş olacaksınız. Güzel bir hafta geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın.